Merhabalar değerli Özen T V izleyicileri. Ben İbrahim Tatlıses mağduru Gökhan Özen. Bildiğiniz gibi ilk videomda karşınıza çıkmıştım, dertlerimi anlatmıştım. İbo'nun bana yaptıklarını, beni dövdüğünü, kafama tazikli sular sıktığını, kafamı sıcak sulara bastığını anlatmıştım. Ağzıma olmadık şeyler yaptığını anlattım İbo'nun size. Söylemeye utanıyorum artık. Olmadık şeyler yaptı benim ağzıma. Ondan sonra benim videomu izlemiş, dünkü videomu. Beni çağırdı. Sen dedi gel dedi bana dedi. Ben dedi seni affediyorum dedi artık. Yap, sen dedi çok çektin dedi. Eziyet oldun dedi. Tamam dedi sen dedi gittin dedi. Çağırdı beni, dostumsun dedi. Ben de buna inandım. Tamam İbo dedim kardeşim dedim. Ama dedim sen benim zaman zamanında dedim bana kızardın dedim. Ben Aysu'yu seviyorum diye dedim. Ben dedim sevmezdin sen dedim. Beni ezerdin, beni çuval basardın kafama dedim. O da dedi ki ben dedi artık dedi Aysu'dan dedi hiç şey yapmıyorum dedi. Hoşlaşmıyorum dedi. Hoşlaşmıyorum dedi. Ben de niye hoşlaşmıyorum dedim. Sen dedi dünkü dramını izleyince dedi. Ben dedi bıraktım onu dedi. Sana göndereceğim dedi. Ben de buna dedim ki bana dedim göndereceksen onu dedim kullanılmamış olsun dedim. Ben dedim ikinci el Aysu kullanmam dedim. Bana tamam dedi. Sana dedi sıfır Aysu'yu gönderiyorum dedi. Neyse bunun adam dün kapı çaldı. Kapı benim hemen çalar böyle. Böyle çalar benim kapı. Kapı gene çaldı böyle. Ben de baktım. İki tane böyle şey gibi adam. Kocaman adamlar. Zürafa gibi. Deve gibi adamlar. Lan dedim siz kimsiniz dedim. Ben dedim bu adam gene vurdurtmaya mı geldi dedim. Gönderdi dedi, sizi dedim. Bu da bana dedi ki, dediler ki bana İbo dedi seni affetti yanına çağırıyor seni dediler. Paran olmadığını öğrendi. İbo sana iş sağlayacak dediler. Seni türkücü edeceğim diyordu bana. Önceden türkücü edeceğim diyordu ya bana. Ha. Tekrar aynısını diyor. Ben de tamam dedim. Dün gittim beni. Götürdüler arabayla. İbo'nun karşısına çıktım. Ben de beni sevecek sandım. Af, dost sandım. Affetti sandım. Beni karşısına alır almaz bir tane beni ters çevirttirdi adamlarına. Bir tane kırk iki numara tabanıyla bana bir tane kondurdu arkam, arkama. Tabanla vurdu bana. Gezeterlik giyermiş hep. Bilmezdim gezeterlik giydiğini. Aha bu benim kardeşim. Bu da bilir İbo'nun bana yaptıklarını. İbo'nun bana götüme tepik attığını artık hepiniz biliyorsunuz. Ben de artık sizin karşınıza çıkmak istemiyorum ama ne yapayım ne diyeyim, param yok cebimde. Okula gidiyorum ben, aç karnıma geliyorum eve geri. Eve geliyorum, evde iki tane yavan ekmek yiyorum, gidiyorum geri okula.
Okula öyle gidiyorum ben. Ondan sonra acaba eve geldiğim zaman karnım aç. Susup, midem susuz. Yapacağım bir şey de yok. İbo beni çağırdı, sana iş vereceğim dedi. Pardon, özür dilerim. Burnumu çektiğim için. İbo bana kızdı diyor. Bana çok kızdı. Artık İbo'nun bana yaptıklarını anlatmak istemiyorum. Acıyorum kendime. Diğer bölümde hepsini size teker teker tek anlatacağım iyi duruma geldiğim zaman. Hadi bir bay, görüşürüz. Hepiniz iyi bakın kendinize.